ABD Ulaştırma Bakanlığı, Biden yönetimi tarafından önerilen uçuş iptali veya gecikme durumlarında yolculara otomatik olarak maddi tazminat ödenmesini öngören düzenlemeyi geri çekti. Trump yönetiminin yaklaşımına göre, havayollarının yalnızca bilet ücretlerini iade etmesi yeterli görülüyor. Biden yönetiminin önerisi neydi? Havayollarının kendi hatalarından kaynaklanan gecikme veya iptallerde yolculara otomatik olarak nakit ödeme yapılmasını zorunlu kılan bir düzenleme önerilmişti. Bu plan, tüketici haklarını güçlendirmeyi ve havayolu şirketlerinin daha sorumlu davranmasını sağlamayı amaçlıyordu. Trump yönetimi ne yaptı? Ulaştırma Bakanlığı bu öneriyi resmi olarak geri çekti. Yeni kurallar, havayollarının yalnızca bilet ücretini iade etmesini yeterli bulurken, gecikme veya iptal nedeniyle ekstra ödeme zorunluluğu kaldırıldı.